Part 10 final bölümü. Diziyi hemen çekmek istedim çünkü yani çekemeyeceğim yani yarın kardeşim doğum günü 3 yaşına girecek yani. O yüzden de doğum günü kardeşin doğum günü kutlu olsun da yazarsın yorumlara, çok sevinirim gerçekten. Şimdi arkadaşlar en son bunlar kafeye gitmişlerdi değil mi? Şu çocuklara geçeceğim zaten, çocukları çektik. Şimdi kafeye çıkıyoruz. Bu arada takip edersen ve beğenirsen ve yorumlara kardeşin doğum günü kutlu olsun yazarsan çok sevinirim. Yemek için gerçekten çok teşekkürler. Bir şey değil. Telefon yanına almadım ama sanki telefon yanında varmış gibi davrandım. Aa, Sıla, biz bir yere çağırdılar. Nereye? Şey şu yengemler var ya, onlar çağırmışlar. Şey düğünü varmış. Ece biz gitsek olur mu? Yani yok, istersen kalabilirsin veya birlikte gidebiliriz yani. Yok olur, ben zaten yalnız biraz kalmak istiyorum. Kendini hissediyor musun peki? Evet evet. Zaten biraz sonra da çocukların yanına gitmem lazım. Çok çok geç kalmayalım. Tamam hadi biz gittik. Hadi bay bay. İşte bu yolda yürürken arkadaşlar Kerem gelir. İşte bence beklediği o sahne, sizin beklediğiniz o sahne bu değil mi? Bak biliyorum, beklediğin sahne bu değil mi? Yorumlarda yazarsınız, mutlu olurum. Şimdi bu kafeden tamamen çıkmış, başka bir yere gelmiş, tamam mı? Öyle düşünün. O sırada Kerem geliyor. Ne oldu, gitmediniz mi? Kerem? Kerem? Ay bunun... Kerem! Kerem! O sırada insanlar bakar, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ah, ana bu kel miydi? Böyle yapınca hiç kel gibi görünmüyor. <laughs> Kerem, bu gerçekten sen misin? Benim. <laughs> Sarılırlar. Kerem, sen misin? Gerçeği söyle. Benim aşkım. Benim Kerem. O sırada bayılır. <laughs> Bayıldı. Dur şuraya oturtturayım en iyisi. Bir saat, bir 10 dakika geçer. Kerem. Kerem seni çok özledim. Biliyorum. Bana ben yatarken de söylemiştin. Ama sen ölmemiş miydin? Hayır, ben doktora özellikle öldüğümü söylememi istedim. Ama neden? Ne kadar beni üzdüğünü farkında değil misin? Ben ne kadar üzüldüm, ne kadar ağladım biliyor musun? Biliyorum ama sadece hepsi bizim içindi. Kavuşmamız içindi. Bir daha asla böyle bir şey yapma aptal. Yapmayacağım.
Bu arada çocuğumuz var, babası. Evet, biliyorum. Doğru, onu da söylemiştim. Kerem Su, Ece Su. Hadi eve gidelim. Bizim çocuklar evde bekliyor. Tamam, tabii ki de gidelim. Eve giderler. Çocuklar, biz geldik. Baba. Ay baba diyorum. Anne, bu adam da mı seni tuttu? Ne tutması kızım ya? Oğlum ya. Hem bu senin baban. Babam mı? Evet tabii. Bir şey, babam ölmemiş miydi? Hayır. Ölmemiş. Baba gel oğlum. Sen niye bana benziyorsun? Çünkü ben Kerem'im. Ben de Kerem Su'yum. Yani. Sen benim babamsın. Diğerleri nerede oğlum? Bir tane adam geldi. Seni tanıdığını söyledi, arkadaşın olduğunu söyledi. Biz de inanmadık. Sonra dedik ki sakin ol, sakin ol, söyle. Sonra dedik ki sen arkadaş babamı nereden tanıyorsun? Bir ismini söyle bakayım dedim. Kerem dedi. Söyle dedin, söyle dedim. O da Aksu dedi. Her şeyi doğru söyledi diye ben de inandım. Biz de inandık. Sonra da kardeşim Ece suyu ve Ege suyu alıp kaçtı. Biz de saklandık. Bizi de almasın diye biz de bir yerlere saklandık. Bizi bulamadı. Ay bunun niye yüzü değişti? Ne? Ne? Evladım. Evladım. Olamaz. Olamaz. Baba gözlüğünü çıkarsana. Aa doğru. Tamam dur. Aa. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Evladım, evlatlarım. İyi misin sen de? Sıla Su? İyiyim. Sadece birazcık korktuk ama geçti. Tamam. Ben Sıla Su'yu alayım. Sen buraya git. Ne yapacağız şimdi? Ben de bilmiyorum. Ege'yi arayalım dur. Tamam. Dur ben arayayım. Efendim? Ece ne oldu? <laughs> Sıla, Ege hemen buraya gelin. Ne oldu? Bir sorun mu çıktı? Hemen lütfen acilen eve gelin. 3. kattayız, gel. 3. katta mı? Tamam geliyoruz. Geldik geldik. Ne oldu? Kerem, Kerem, Kerem sen ölmemiş miydin? Kerem sen nasıl yaşıyorsun? Evet ölmedi arkadaşlar. <laughs> Ama uzun hikaye sonra anlatırız. Tamam tamam, ne oldu?
Anlatın çocuklar. Biz bir şey bıraktınız. Sonra biz oynuyorduk. Sonra bir tane adam geldi. Babanın arkadaşının olduğunu söyledi. Ben de kim dedim. Ekrem Aksoy dedi. Biz de inandık salak. Ece suyu ve Ege suyu alıp kaçtı. Adı da Ömer'miş. Ömer mi? Ömer mi? Ömer mi? Ömer mi? Allah belasını versin o Ömer'in. Ama ben o şerefsizi göstereceğim ya. Bir üç oldu. Bir üç oldu. Yeter ama. Bir hayatımızdan gitmedi bu aptal. Bir de çocuklarımızı çalmayı nasıl yapar? Tamam oğlum, sakin ol. Sakin olayım. Ama iyi ki geldin. Seni çok seviyoruz. Evet, neyse, boş verin onları. Ben en iyisi Ömer'im. Bende telefon numarası var. Ben onlara bir şeyler yazayım. Çocukları nereye kaçırdın? Ha, yazıyor. Yazıyor. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Söyle çabuk. Tamam, sakin olun arkadaşlar. Yazıyor ki bu konuma gelin. Çocuklarınızı almak istiyorsunuz. Teslim olun. Çocuklarınızı almak istiyorsunuz. Teslim olun. Ve bize tüm değerli eşyalarınızı verin. Yok daha neler. Yok daha neler. Ne yapacağız biz? Gideceğiz. O adamı öldüreceğiz. Yeter. Ama biz de bir suç işlemiş olacağız. Başka bir şey yapacağımız yok. Hayır kanka, öyle bir şey yapmayacağız. Bir gidelim, bir soralım neymiş. Tamam. Ben arkanızdan geliyorum. Benim bir şeyler yapmam lazım. Ben de kalayım mı Ece? Hayır, sen de git. Tamam. Çocuklarla biz geliriz, siz gidin. Tamam, biz gidelim. İşte bunlar giderler. Evet çocuklar, madem kaçırdık, biz de işlemimizi yapalım. Ne işlemi? Ne işlemi? Şimdi o adama göstereceğiz. Gözlük neredeymiş? Takalım hemen gözlüğümüz. Nerede bizim gözlük? Gözlük. Bir dakika lan. Gözlükler. Gözlük. Gözlük. Arkadaşlar. Ben şimdi fark ettim. Ben tüm eşyaları çöpe atmışım. Bu dolaba atarken Allah kahretsin. Ben onları alıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar en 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 sevdiğiniz, en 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 çok sevdiğiniz bir tane ürünü söyleyin. Oyunu söyleyin, ürün diyorum ya, Allah'ım yarabbim. Evet çocuklar, gözümüzü takalım. Ne?
Ne? Ne? Ne? Parfüm daha yeni buradaydı. Nereye kayboldu? Ya amına bip. Amına bip bip bip. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Pijamam nerede? Pijamalarım nerede? Anlamadım. Ben anlamadım. Pijamalarım da mı yok? Neyse. Şunu giyelim. Tamam. Şuradan ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Bir şey almayalım. Şunu alalım. Sanki elinde silah varmış gibi, tamam mı? Bu silah diyelim. Ve gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Ve giderler. Ama çocukları bıraktım. Ay yok yok yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, tamam. Lütfen bırak bizi Ömer abi. Lütfen bırak bizi Ömer abi. Lütfen bizi bırak Ömer abi. Biz ne yaptık ki? Biz ne yaptık? Ne yaptık? Evet, bir şey yapmadık. Vallahi bir şey yapmadık. Ne suç işledik ne birisini öldürdük. Vallahi vallahi vallahi. Oğlum siz bunları nereden biliyorsunuz lan? Neyse. Şimdi anneniz babanız gelecek, merak etme. Sizi almaya gelecekler. Zaten burası bir kreşti. Burada kaldınız. Anneniz babanız almaya gelecek yani. Bana ne, bana ne, sana inanmıyoruz. Sen bizi bir güzel bir yere götüreceksin dedin. Götürmedin. İnanmıyoruz sana. İnanmıyoruz. Kaçırdığın bizi bilmiyor muyuz sen sandın? Bir de kreş mereş diyor ya. Biz mal mıyız oğlum? Mal mıyız? Amına koydum. Bip. Evet, biz mal falan değiliz. Bip. Amına koydum. Bip. Oğlum siz bu küfürleri nereden biliyorsunuz lan? Öldüreceğim lan sizi. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Neyse. Çocuğum çok küfür etmeyin lütfen. Bu evet, sizi kaçırdım. Ama neden? Siz bilmiyorsunuz çocuklar. Annenizi istiyorum. Anneniz gelmedi. Ama neden istiyorsun? O bizim babamız var. Lan babanız ölmedi mi? Hayır, ölmemiş. Evet, ölmemiş. Ne yapalım yani? Ölmediyse ne yapalım? Halay mı çekelim? Bu Allah kahretmesin. Ben ölü diye seviniyordum. Halay mı çekiyordun? Evet. <laughs> Çok boş konuşma oldu, neyse.
Neyse. Sizin de babanızla evlenmeden önce ben Ecem'i çok istiyordum. Ama o hep Kerem'in yanında olduğu için yani ben. Sen ne alaka oğlum? Benim adım Kerem Su. Ben o Kerem Su'da değil, baban Kerem'den bahsediyorum. Ha tamam. <gasps> Ama bırak bizi lütfen. Biz bir şey yapmadık, lütfen bırak. Bir dur. Neyse, sessiz olun. Yoksa hepinizi öldürme. Sus. Dağılıyor. Tamam. Hı, aferin. Dur, kapıyı kapatayım da kimse görmesin. Sonra da arkadaşlar gelir. Aç. Aç kapıyı. Geldiniz mi? Ben de sizi bekliyordum çocuklarla. Çocuğuma eğer bir şey yaptıysam var ya. Tamam dur. Ne yaptın lan Ece suya, Ege suya? Bir şey yapmadım, merak etme, görebilirsiniz. <gasps> Baba. Baba. Anne. Ay. Baba. Baba. Annem nerede? Bilmiyorum. Sen ölmemiş miydi? Hayır. Neyse. Evet çocuklar, gelin buraya. Aa, aa. Çocuklarınızı öyle kolay kolay alamazsınız. Ver lan çocuklarımızı. Evet. Size o kadar kolay kolay vereceğimi mi düşündünüz? <laughs> Yanılıyorsunuz. İşte alın size. Ha. Ha, ne yapıyorsun? Aa! <laughs> Bunu çoktan hak etmiştiniz. Aslında daha kötüsün ama şu an burada bir şey olmadığı için Allah kahretmesin. Böyle. Sen çok küçük bir adamsın. Dur şuradan işte gidelim. Gel gel. Ha! O sırada Ece'nin eline düşerler. Bırak lan arkadaşlarımı. Ece. Eğer bir daha arkadaşlarım veya birisine dokunursa. Aa, bu niye yeşil? Ege'nin yeşil. Eğer bir daha arkadaşlarıma dokunursan bu silahı sana ateş ederim var ya. Ece sakin ol. Bırakın. Bir daha dokunursan seni öldürürüm. Aa!
Bir daha gelmeyeceğim. Allah belasını versin böyle bir yerlerin. İşte bir daha asla gelmez. Ece için ya ya <laughs> yaşa yaşa. İşte herkes eve gider arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2 yıl falan geçer, evlenirler ve arkadaşlar, tamam mı? 2 yıl falan geçer. Evlenirler. Ha dur bir. Evet arkadaşlar ve 2 yıl geçer. 2 yıl geçer ve mutlu mesut yaşarlar. Burada fotoğraf gibi davranacağım. Burada fotoğraflar hani ilk gün böyle herkes giymişti ya. Böyle yaptım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Fotoğrafları da böyle. Bu dizimiz nasıldı? Yani dizimizi beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Yani siz de beğendiyseniz bir takip etmeyi unutmayın. Yeni dizi için takip etmeyi unutmayın. Yeni dizi yakında ev turda yaparım. Seviyorum. Bay bay.